Part birde elmas bulmuştuk. Şimdi biraz daha elması arayalım. Bu arada YouTuber'lar he, hep çok elmas buluyor ya. Keşke biz de bu kadar çok bulsak. Burada yine olduğu gibi lav var. Bu videonun ise amacı lav elde etmek. İnşallah lav da elde ederiz yani. Ederiz ederiz. İnşallah ederiz. Lan bizim crafting table kaldı. İlla ki taşımız var. Taş bizim hayatımızı kurtardı valla. Yine bu sefer arttırıyorum, on beş like gelirse part üç gelecek. Evet, gerçekten part üç. Ay ben kayboldum. Bu ne, ben kayboldum aga. Ay yandım. Yanmadım da. Ama kafadan diyorum yani, gerçek anlamında değil. Acaba buradan geçsem ne olur? Acaba burada ne var? Belki burada elmas olabilir. Ha. Çakıl Çakıl şeyi. Çakıl İmparatorluğu. Neyse. Haydi. Tamam, şimdi ışık çaresizce bitti. Biz de ışık yapabiliriz. Yok. Buraya koyalım. He, buraya. Şimdi bunları kazma zamanı. Lavların içinden elmas çıkıyor. Hmm. İnşallah çıkar. Bu videoda belki şanslıyız. <gasps> Elmas, elmas, yes dedim ben. Bayıldım elmasa. Aa, burada lav var. Ama ya. Ne güzel parti yapıyorduk. Siz partimi bozdunuz. Hı, siz göreceksiniz. Burada bebek gibi konuştum. Neyse. Biz bebek değiliz. Biz, biz erkek adamız. Yandık. Yanmadık. Ay, yandık. Şimdi yandık diyecekken yanmamışız. Hay Aa!
Ha, belki orada elmas alabilirdi ya. Of. Neyse. Orada kalan demirler de vardı. Ama sonuçta iki tane elmasım var. Hem şey obsidyen bulmak için lav ve suyu, suya ihtiyacımız var. Su, lav ve su bulmak için kovaya ihtiyacımız var. Kova içinde de demir ihtiyacımız var. O, o, o obsidyen yerinde oluşturduktan sonra kazmak için elmas kazmaya ihtiyacımız var. Bir tane elmas gerekli bize. Ay yatak. Yani bu, bu bir bölümde yatak yapabileyim. Neyse. Biraz garip konuştum. Bu, bu maden tam bana göre. Maden değilmiş. Neyse. Burada hiç koyun yok ama. Aykırı. Gerçekten aykırı. He, neden koyun yok? Gerçekten neden koyun yok? Neden koyun yok? Sorabilir miyim? Abi burada buradaki bizim tekne la. Haydi tekneye bin ve gez. Geziyoruz valla. Şimdi son bir elmas bulsam elmas kazma yapacağım. İnşallah bulurum. Ondan sonra, sonra da lav ve suya ihtiyacımız var. Hmm. Haydi koyun. Ay, güneş batıyor ya. Of, ben gece hiç sevmem. Hep zombiler geliyor, iskeletler, creeper'lar patlıyor. Ölüyoruz hep. O yüzden. Sonunda meşe biyomunun gel geleceğiz dedim de burası da meşe değilmiş ya. Allah, ay, hareket ettiremedim, ettirdim. Hareket ettiremiyorum ha. Burası nasıl meşe biyomu değil ya. Öf, meşe biyomu yok burada. Siz me meşe cinayetisiniz ya. Ah, zaten en çok bulunan biyom meşe. O yüzden gelmiyor olabilir. Yok, burada çıkışımız yok. Hmm, başka bir yerden gidelim. Hmm. Oradan yol var gibi. Hadi yola bağlansın. Ben burayı hatırlıyorum, bir dakika. Neyse. Galiba eski dünyam neyse. Ben burayı hatırlıyordum sanki. Neyse.
Hmm. Haydi kır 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 kır. Bunu kıracağız. Oy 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 oy. Haydi şimdi kazmaya. Kazmaya. Bu fırsat şu fırsat. Neyse. Ha, bu maden altlara gidiyor. Ha, İlk gizemli şeyimiz. Oha, çember lan. Oha, korkmaya baş. Ben, bence bu çember, çember bir gizem. Bize bir şeyler anlatıyor olabilir. Olabilir. Ay şaka şaka ya, bu çocuk esprileri. O sırada bu videoyu gece üçte izleyenler bayılmıştır zaten. Neyse. Şu an ben gece onda mı dokuzda mı ne video çekiyorum. Yarasa geldi. Zort kimin yarasası meşhur ya? Hangi ülkenin yarasası meşhur? Buradan bir sıfır kilometre tur atıyoruz. Neyse. Ay, iskelet. Öldüm. E, acaba bu videoda obsidyen yapmasak mı? Bence görevin elmas kazma yapmak olsun. Bence de ya. Hı. Uf. Zaten çok karanlık. Ha, bu ne? Madende de yanımıza geliyorlar ya. Aa. Utanmadınız mı siz hala? Gerçekten aa, zombiler. Size yakışıyor bunlar. Ha, suyun tam sırasıydı. Evet, aferin. Alkışla. Neyse. Allah'ım. Buradan da su geliyor. Burayı kap kapatmak istiyorum. He. Tamam, şimdi oldu. Ay Allah'ım, yine olmadı. Ben o sonunda. Oh. He.
İskeletle versus atak diyecektim. Hayır yeter. Oha. O çok iyi. Benim benim kimi mi çalmışsın? Hayret. Neyse. Adam nereden geliyor? Nereden örümcek geliyor? Nereden iskelet geliyor? Tutturmak zor ya. Keşke sabah olsa ya. Ah. Bunu öldürdük. Şimdi kemik tozu yapabiliyormuşuz. Benim işime yaramaz. Hadi patlayayım ben burada. Patlatamadılar. Ha, patlamamışlar adam. Bıdı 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 bıdı. Al, uy. Zombi beni yine öldürdü. Gerçekten zombiler nefret. Lan bu ne? Matematik dersini işlerken. Neyse. Nasıl yapacağız ya? Ay bulduk durduk yere ya. Neyse. Ben kendimi feda ediyorum. Püf. Zor, neyse. Hadi oyunumuza devam edelim. Bu sefer gerçekten oynayacağım. Yeter ya. Ay artık batsana. Ay gerçekten. İyi ki ge- gerçek ge- ge- gecelerde yani ay turuna çıkmıyoruz. Geceleri dışarı çıkmıyoruz. Yasaklarımız var. Neyse. Allah. Dünyanın en kötü şeyi. Oo yes. Yine ok geldi. İnşallah yerde geliyordur dedim. Oy. Suya fırlattı beni. Hadi denize düşmüş olduk. Neyse. Artık ay batsın diyorum. Ha, ben buradan kazımaya başlayacağım ya. Az önce bir tane creeper patladı.
Ah. Yapmam lazım, yapmam lazım. Bunu yapmam lazım. Hadi yine, hadi yine. Ay yine mi? Bu su nereden çıkıyor? Bu su nereden çıkıyor gerçekten? Of, bu kadar şaka yeter. Haydi. Abi bir türlü yapamıyorum. Ay. Heh, sonunda. Hayır, he, sonunda. Hı. Ha, toprak geldi. Bu renkli toprak mı olur ya, neyse. Karışmıyorum. Önemli olan elmas bulmak. Hmm. Aa. Elmas ne zaman bulacağız alalım. Zaten gece. Demir mi? Neyse. Hmm. Hala bulamadık. Elma, elmas aldım bakır ya. Mavi rengi. Bir daha mavi renkli gözükme bakır. Ne güzel heyecanlanmıştım ya. Maden mi? Madene geldik. Hey. Evet. Bakmamış sayılıyoruz. Restoranlara hep güvenim vardır. Hep yanlarında elmas var zaten. Haydi bana elmas ver. Görevin bu restoran. Yukarıdan elmas çıkart bize. Yok, görevini tamamlayamadı. Bu reston geç. Geçemedi. Zor. Neyse. Gidelim. Aa. Hayır, bu olmuş. Bu zombiymiş ya. Bu olmuş sandım. Yeter. Artık tek zombiden nefret eden ben miyim? Hı.
Hayır. Creeper. Ay. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim müsaadenizle. Ben bu videoyu bitirmek istiyorum. Zaten bu video geç yayınlandı. on dokuz gibi. Özür dilerim. Part üçte elmas kazmayı da yapıp obsidiyeni bulup.